Arkadaşımızın sorunu var. O sorunu e, dile getirmek istedi. Sizi dinliyoruz arkadaşım. Buyurun.
Selamünaleyküm. Ee, ben Kadir Şahin. Ee, daha önce yedi sene bütün cezaevinde kaldım. Allah'ın izniyle cezamı bitirdim. Yaklaşık beş yıldan beri dışarıdayım. Hiçbir sigortalı iş, herhangi bir şey vermediler bana. Ee, uzun süre ceza yattığım için askerlikten muaf edildim.
Cezaevinden çıktığınız için iş arıyorsunuz ama iş vermiyorlar mı?
Ya sigortalı iş nereye gidiyorsam gideyim, yok mahkum kadrosu dolu. Yok işte engelli kontenjanı dolu.
Yaş kaç?
Yaş otuz üç.
otuz üç.
Ee, İşkur'a gittim dün. Ee, evliyim.
Bekarsın.
on dört yaşında, on dört yaşında oğlum elinden öper.
Evlisin. Allah bağışlasın.
Ee, ya dün İşkur'a, İşkur'a gittim.
Sigortalı iş arıyorsun.
İşkur bana on tane evrak verdi. Hepsini aradım. Askerlik sorun çıkıyor, almıyorlar. Sabıka sorun çıkıyor, almıyorlar. E şimdi devlet dört saat mecbur çalışacaksın diyor. Biz hangi çağda yaşıyoruz? Zorla çalışmak yok. Ben söylüyorum çalışmak istemiyorum diyorum. O zaman diyor cezanın geri kalanını cezaevine yat. Abi böyle
Kaç ay böyle bunu istiyor? dokuz ay demiştin.
ya şu an yedi sene yattım.
Evet.
Son yedi, yedi ayım kaldı denetim serbestlikte.
Denetimli serbestlikle dışarıdasın.
Şu anda Çorlu Askeri Hastanesi'nde dört saat mecburi çalışıyorum.
Tamam. Her gün.
Her gün haftanın beş günü, haftanın beş gününde karakola imza veriyorum. Tamam, imza atmak eyvallah, atabiliriz.
Tamam. Eyvallah. Atabilirim.
Ama zorla çalışmak neyin nesi abi, hangi çağda yaşıyoruz? Buna lütfen Ankara sesleniyorum, bir çözüm bulsunlar. Aile geçindiriyorum. Tamam kardeşim, bu zamana kadar beş yıldan beri ben dışarıdayım. Ailemi bir şekilde geçindiriyorum. Ama şu anda beni kilitlediniz buraya. Çorlu Askeri Hastanesi'nde yirmi dört saat yerleri süpürüyorsunuz. Orayı çalıştırıyorsunuz, burayı çalıştırıyorsunuz. Çalışmadığım zaman cezaevine tehdit ediyorlar. Bununla ilgili bir çözüm bekliyoruz. Çalışmayı istemiyorum. Hangi?
Çözüm olarak ben şu mu? Yani ya bana bir sigortalı iş bulunsun, ben bir işe gireyim.
Ya, ya abi hem sabıkalıyım, hem askerlik yapmadım, hem engelli kartım var.
Orada
Kaymakamlık tarafından bin dokuz yüz bir maaş yardım veriyorlar bana. Başka hiçbir gelirim yok. Onlar da şimdi bir oğlum var, elinden öper. Okula gidiyor her sabah. Akbilini dolduruyorum. yüz lira harçlık veriyorum.
sigortalı bir iş istiyorsun.
Şimdi ben bunu nasıl çevireceğim? Ya beni serbest bıraksınlar ki ben bir şekilde yolumu bulayım. Bir şekilde ailemi geçindireyim.
Başka bir iş yapayım.
He, arayışı olur, ne bileyim şu olur, bu olur. Ama böyle olmaz abi. Resmen devlet beni suça sürüklüyor. O bu şekilde oğlum ben tekrar suça sürüklemeye meylim.
Bu şekilde peki Çorlu'da ya da işte yaşadığın çevrede başka senin gibi böyle mağdur olanlar var mı?
Abi ne diyorsun sen ya? Şu anda belediyede, askeri hastanesinde, adliyede, şu an her tarafta hükümlü var. Mecbur çalışmak zorunda. Kaç kişi yazık günah. Denetim.
Süresi ne kadar daha çalışan ay olarak
Kimisi yanımda şu anda üç kişi var. Kimisi iki sene, kimisi bir buçuk sene çalışıyorlar mecbur.
bu şekilde çalışmak zorunda.
Çalışmadığı zaman cezaevine. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Yazık günah değil mi? Adamlar iki gün işe gelmediği için tutanak gelip infazını yakıp tekrar cezaevine. Hiçbir suç işlemediği halde. Ya tamam imza atıyoruz eyvallah. İmza sıkıntı değil. Ama bu zorla çalıştırmak hangi çağda yaşıyoruz abi? Bu yani bence bu hiç iyi bir şey değil. Ankara duy sesimi kurban olayım.
Peki.
Allah'a emanet, teşekkür ederim.
Peki.